Merhaba arkadaşlar. Şu anda Marvel Şampiyonlar Turnuvası oynuyorum. Birazdan kuzenim de gelecek. Onunla beraber oynayacağız. Evet, o bana istila davetini atmış bile. Şimdi istila davetini aldık. Hemen istilaya gidiyoruz. Ekibi de kurmuş bile ben gelene kadar. Arkadaşlar, o da video atacak. Benim videom bitince onun videosunu da izleyebilirsiniz. Başlıyoruz oyuna. Haydi bakalım. İstilaya giriyoruz. Arkadaşlar, size birazcık oyundan bahsedeyim. Marvel Stüdyosu'nun yaptığı filmleri biliyorsunuzdur. İşte oradaki filmlerden esinlenen bir oyun bu. Şimdi buradaki oyunda oradaki karakterlerle savaş yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar, ona bir şey yazacağım. Arkadaşlar, kusura bakmayın. Şey birazcık zor. Arkadaşlar, bazenleri arkadaşın hesabını yükseltmek için şey yapıyoruz da. Ben oynuyorum, o benim arkamdan geliyor. Öyle öyle onun hesabı da geliştiriyoruz. Onun için yazdım. Şimdi oyunumuza geçtik. Eyvah. Öldürüyor bizi. Arkadaşlar, oynayışım birazcık kötü olabilir. Çünkü hesabım iyi olsa da yine de uzun zamandır oynamıyorum bu oyunu. O yüzden kötü oynarsam kızmayın. Bizim kuzen uçmuş bile zaten.
Şunu birazcık kenara alalım. Haydi Çınar, haydi. Bu kadar süre dayandığına göre demek ki dövüyor adamı. Haydi Çınar, hızlı ol. Arkadaşlar, bir yerlerde geçemiyorum, kusura bakmayın. Yani genellikle oynuyorum ama bosslar Çınar'a denk geldiği zamanlarda birazcık zorlu. Çünkü onun adamları birazcık güçsüz. Benimkiler de çok güçlü. O yüzden yapamıyoruz. Tamamdır. Öldürmeyi becerdik. Önce ben gideceğim. Vallahi gittim bile. Evet. Şimdi diğer şeyleri de alalım. Böyle bir 4 yıldızlı kristal açana kadar bakacağız. Bekleyeceğiz yani. Umarım arkamdan gelmez. Her türlü hayalete girelim.
Arkadaşlar, benim düşündüğüm 5 istila oynasak diye düşünüyorum. Çünkü buradaki videoların aşırı uzun sürmesini istemiyorum. Çünkü yüklemesi çok zor. Evet, boss'a önce ben gittiğime göre tamam, bu video sıkıcı olmayacak. Şimdi arkadaşlar, çok zorlu bir oyuncuya girdik. Yani oyuncu zorlu değil de eğer korktuğum karo varsa işte o zorlu. Arkadaşlar, o dediğim karo zehir karosu. Giren karakterler zehirleniyor. Arkadaşlar, size kanamada çok güzel bir şey göstereceğim. Bakın, kanamanın gittiğinde ne olacağını iyi izleyin. Bitiyor şimdi. Gördünüz mü? Metal şampiyonlara böyle oluyor. Evet, L'sinden kaçtık ama ayakta. Arkadaşlar, oyunun en başında da söyledim. Ben bu oyunda pek iyi değilim. Yani burada oyunu öğretmek için de pek çekmiyorum aslında. Sırf eğlence amaçlı bir video. Çünkü arkadaşlar, dediğim gibi oyunculuğum birazcık kötü. O yüzden yanlış öğretmekten de korkuyorum oyunu. Şimdi buraya girdik. Tamam. Diğer seviye bonusuna da geçelim. Alalım yani. Arkadaşlar, ben böyle böyle iki video yapmayı düşünüyorum. Çünkü girişi daha da kolay olsun. Umarım Drax seçmez. Çünkü ben şeyi hiç sevmiyorum. Çok zorlu. Bakalım metal miymiş? Değilmiş. O zaman Herkül.
Arkadaşlar şu anda 3. istiladayız galiba. Tamam, 2 istila kaldı mıydı? Çınar'a durduralım diyeceğim. Haydi yolla. Heh, aferin. Evet, dayak yedik hadi daha. Tamam. Tam da bunu tutturmak istiyordum. Yetmezse L1'i de atacağım. İşte aynen böyle. Drax'ı öldürdük bile. Tamam, şimdi buraya geçtiğimize göre. Eyvah, alev adamı benim almam lazım. Tek şampiyonu iyileştirme. Magneto mu Herkül mü? Herkül tabii. Ya Magneto'yu seçeyim. Arkadaşlar çünkü Magneto kahramanımız metalse çok güçlü oluyor ve de metalleri çok kolay yok ediyor. Ama oyunda metal şeyi açık olan çok az oyuncu var. Hero yani. O yüzden birazcık zorlanıyorum. Magneto'yu oynarken normal oyuncularda. Haydi güç kilidi mi var? Ben de ölümsüzlük açar döverim. Vur kardeş vur. Ölümsüzlük açtığımda daha da güçlü olacağım. Haydi. Haydi vur vur. Tamam, kendini kaybeden. Yok artık ben kaybedeceğim gibi. O yüzden dövmem lazım. Heh, tamam. Bu Herkül'ün özel yeteneğini çok seviyorum. Canı %1 oldu muydu adamı çok fena dövüyor. Eyvah, önce o gitti. Neyse. Şimdi değiştirsem mi acaba? Yok, değiştirmeyeceğim. Seviyorum ben bu kadroyu. Keşke oradan Orada iyileştirme karası varmış. Bu metal ama Manyeto'nun pek gücü yok. Bunu da önce canını %1'e getireceğim. Sonra da adamı çok kolay paketleyeceğim. Çünkü bu Herkül'ün özel yeteneği sayesinde çok güçlü. Arkadaşlar bu arada Herkül'ü çıkarttığınızda kopyalamadan bu yeteneği kullanmaya çalışmayın. İşe yaramaz. Herkül kopyayı yalıyken bu yetenek çalışıyor çünkü. Sağ ol kardeş vurduğun için. Dur ben de bir ağır saldırı atıp L1 çakayım sana. Aferin. Evet, bunu da dövdük. Herkülümüzün yükü de arttı. Tamam. Çınar adamları dövebilse işimiz çok rahat. Umarım bozma karası yoktur. Varmış. Çok sinirlendim şimdi. Gel lan buraya. Bak bir de karşılık veriyor terbiyesiz. Al bunu. Sen kimsin de bana öyle vuruyorsun? Öldürdün ha? Şimdi çok sinirlendim. Acaba Çınar'a mı versem? Aa, o almış çıktı. Dayak yemeye girdi. Neyse bravo ona. Bayağı iyi çıkacak şimdi.
Arkadaşlar bakın şimdi. Patronu sen ol yazdım. Bunu kapatacağım. Bunu görecek. Acaba videoda ne diyecek çok merak ediyorum. Dayak yedim. Ben olacağım ama. Bakalım. Paralı asker öldü. Evet. Direkt. Para istiyor. Bunlardan da yok. Herkül gitti. Olsun Koros idare. Neydi? Arkadaşlar Deadpool'un bu iyileşmesi çok kötü. Hı? Hayır. Ulan. Beni öldürürsen seni çok kötü döverim ona göre. Çınar umarım bir tane vurup bitirirsin işini. Gerçi Çınar'ın adamları da öldü. Şimdi ne yapacağız? Bilmiyorduk, çok sağ ol. Neyse. İyi. Eyvah, iyileşme açtı. Neyse.
Tamam. Arkadaşlar, şimdi ben de kaydı bitiriyorum. Diğer videoda görüşürüz.